Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz listeleme etiketleri. Öncelikle e, sizin sorduğunuz bir soru var. Onun cevabını verelim. Boşluk bırakma etiketi nedir diye. Arkadaşlar, normalde biz şu not defterine geldiğimizde örneğin e, hiçbir etiket arasına almadan mesela uzaktan eğitim yazdım. Çalıştırdım. Şunu yenilersem arkadaşlar uzaktan eğitim yazar. Bunu zaten biliyoruz. Peki ben şurada mesela şöyle space'e basarsam ve bunu kaydedersem bu boşluğu bırakır mı? Hayır, bırakmaz. Niye? Çünkü bizim alt satıra inme etiketimiz B R olduğu gibi boşluk bırakma etiketimiz de var. Bunun adı ise şu başında V işareti olan N, B, S, P ve noktalı virgül. Şu arkadaşlar her yazdığımızda bir karakterlik boşluk bırakıyor. Bundan istediğimiz kadar kopyalayıp yapıştırabiliriz. Mesela iki, üç, dört, beş yaptım. O zaman beş karakterlik boşluk bırakıyor yenilediğimde. Bakın şöyle istediğiniz kadar boşluk bırakabiliyorsunuz. Kısaca boşluk bırakma etiketimin adı N B S P. Bunu öğrenmiş olalım arkadaşlar ve biz bugünün konusu olan listeleme etiketlerine başlayalım. Önce sıralı listem var. Nedir bu sıralı liste? Aslında üç şeyden oluşuyor sıralı liste deyince. Birincisi sayılar. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye. İkincisi harfler. A, B, C, D diye gidiyor. Bir de Roma rakamları var. Onlar da yine biliyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Ben sıralı liste deyince arkadaşlar bu üçü aklıma geliyor ve benim sıralı liste etiketimin adı da burada yazdığı gibi ol. Ol açıp ol kapatınca arkadaşlar liste elemanlarımı ben iki etiket arasına yazıyorum. Peki bu ol'un kullandığı parametreler nelermiş? Bakalım. Öncelikle type parametremiz var. Type için arkadaşlar biz liste elemanlarımızın sayıyla mı, harfle mi yoksa Roma rakamıyla mı başlayacağını belirliyoruz. Örneğin type'ın içine ben bir yazdıysam sistem diyor ki aa, demek ki bu bir ile başlayacak, yani sayılarla başlayacak. iki, üç, dört, beşi kendisi atıyor. Veya ben type içine A yazarsam o zaman da harfleri listeleyeceğimi düşündüğü için A, B, C, D sıralıyor. Veya Roma rakamıyla büyük I yazarsam bu sefer de büyük Roma rakamlarını atıyor.
Bazen arkadaşlar mesela e, işte bir yazdınız type içine. Sistem bir, iki, üç, dört, beş diye sıraladı. Ama her zaman da birden başlamak istemezsiniz. Mesela bazen ondan başlamak istersiniz. Bazen yüzden. Burada arkadaşlar start parametresi imdadımıza koşuyor. Start içine biz beş yazarsak beşten başlıyor. on yazarsak ondan başlıyor. Yine type içinde arkadaşlar büyük küçük harf duyarlı. Büyük A yaparsanız büyük A B C yapıyor. Küçük A yaparsanız küçük A B C yapıyor mantığında. Ve son olarak liste elemanlarını da arkadaşlar biz li etiket arasına alıyoruz. Liste elemanlarından kasıt ne? Şöyle diyelim ki ben size dedim ki ayları sıralı liste olarak yazın. Şimdi sıralı dediğim için siz all etiketini bir kere kullanacaksınız. Orada sıkıntı yok. Ama şu liste elemanları var ya, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. İşte onları da li etiket arasına almanız gerekiyor. Birazdan örnek yaptığımızda çok daha net anlaşılır. Yine az önce bahsettiğim kısım büyük A yaparsanız A B C olarak listeliyor. Küçük A yaparsanız küçük A B C. Büyük I yaparsanız Roma rakamıyla bir, iki, üç, dört diye listeliyor. Küçük i yaparsanız da küçük Roma rakamı listeliyor. Bakın şurada bir çıktımız var. bir, iki, üç, dört. Muz, kiraz, portakal, elma. Bunu yapalım. İyi takip edin. Şunu sildim. Şöyle biraz sağa alıyorum. Şimdi sıralı liste. O zaman all yazıyorum. İniyorum alta. Liste elemanlarımı yazıyorum. Bakın çok basit. Muz küçük slash li. Tekrar li açıyorsunuz. Kiraz deyip küçük slash li olarak kapatıyorsunuz. Tekrar li açıyorsunuz. Portakal. Hepsinin mantığı aynı. Küçük slash li. Ve son olarak li elma küçük slash li. En üstte açmış olduğum bir all sıralı liste etiketi vardı. Onu en altta kapatmam gerekiyor. All'u kapattım. Şimdi bir çalıştıralım bakalım neye benziyor arkadaşlar. Bakın yenilemiş olduğumda sıralı olarak, hatta biraz da büyütebiliriz isterseniz. Yenilemiş olduğumda muz, kiraz, portakal, elma sıralı liste olarak geliyor. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hocam type belirtmedik. Sadece all yazdık. bir, iki, üç, dördü attı. Peki biz harf yapsak nasıl yapacağız? Heh, işte orada type kullanmak gerekecek. Demek ki ben şunu anlıyorum arkadaşlar. Ben all için herhangi bir type belirtmediğimde benim varsayılan, yani biz buna default deriz. Varsayılan değerim sayılarmış. Otomatikmen birden başlıyormuş ve devamını atıyormuş.
Peki harf istersem ne yapacağım? İşte orada type parametresini kullanmam gerekecek. İçine A yazıyorum arkadaşlar. Sistem diyor ki ha demek ki bu harfleri listeleyecek. O zaman ben A, B, C diye listeleyeyim. Bakın A, B, C, D oldu. Veya büyük A yaparsam bu sefer de büyük A, B, C D listeler. Ya da büyük I yaparsam sistem Roma rakamı olduğumu anlayıp bu sefer de Roma rakamlarını listeleyecek. Veya son olarak küçük i yaptığımızda şimdi de küçük Roma rakamlarını listeleyecek. Mantığı bu şekilde. Bazen de arkadaşlar dediğim gibi hani A'dan başlamak istemeyiz, B'den başlarız ya da birden başlamak istemeyiz, beşten başlarız. Onu nasıl yapıyoruz? Şimdi all için herhangi bir şey yazmadığımda zaten e, sayılar listeliyordu. Peki ben beşten başlamak istiyorum. Ne yapacağım? Çok basit. Start beş dediğimde bana beş, altı, yedi, sekiz diye yapacak bu sefer. Yani başlangıcı ben belirliyorum. Kendisi atıyor. Peki bu durum söz konusu harfler olduğunda nasıl oluyor? Şimdi mesela start beş yaptım. E, harfleri nasıl listeleyeceğim? O zaman şöyle yapmam lazım. Önce type belirtmem lazım. Yani tür. A yazıyorum buraya. Bu demek oluyor ki ben harfleri listeleyeceğim. Bu tamam. Start beş ise arkadaşlar diyecek ki beşin sırada hangi harf var? A, B, C, D, E. O zaman E'den başlatacak. Start içine her zaman arkadaşlar sayı yazıyoruz. Bakın E, F, G, H. Veya burada tür belirtip Roma rakamı büyük I yaparsak, mesela burada da otuz yazarsam o zaman üç tane çarpı mı koyacak? Bakın üç çarpı otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Veya isterseniz bin yapalım. bin neydi? Bakın M, M bir, M iki, M üç diye istediğiniz kadar listeleyebiliyor. Size kalmış. Start parametresi de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz gelelim bir de sırasız listelerimize. Sıralı liste all etiketiyle yapılıyor arkadaşlar. Sırasızsa ul. Çok benziyor birbirine. Yine liste elemanları arkadaşlar li etiket arasına alınıyor. Orada bir değişiklik yok. Burada sadece arkadaşlar başında hani harf, sayı veya Roma rakamı yok. Madde imleri var. Örneğin içi dolu daire var. Bunu disk yapıyor. İçi boş daireyi circle yapıyor. İçi dolu bir kare ise square yapıyor.
Yine aynı mantık. Bakın hiçbir şey değiştirmiyorum arkadaşlar. Şurada olu değil de ulu yazıyorum. Şu altta da ulu yapıyorum. Bir çalıştırayım bakayım. Bunun default değeri neymiş? Demek ki ben ul içinde herhangi bir type belirtmediğimde arkadaşlar içi dolu bir daire geliyormuş. Yani disk geliyormuş. O zaman bunun da varsayılan değerine disk diyebiliriz. Peki içi boş bir yuvarlak yapmak istersem ne yapacağım? Orada type belirtmem gerekecek. Ul type circle. İçi boş bir daire yapıyordu bu. Yenilemiş olduğumda içi boş bir dairem var. Veya square yaparsam o zaman da içi dolu bir karem olur. Mantığı bu şekilde. İkisinin de mantığı aynı. Sadece kullandığı parametreler farklı olabiliyor. Son olarak arkadaşlar şurada iç içe listeleri var. En zor kısım bu kısım. Tabii zor deyince yani çok zor aklınıza gelmesin. Sadece ilkiyle ikincisinin karışımından oluşuyor. Ama mantığı yine aynı. Bakın sıralı liste bir, iki, üç, dört İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir ve Ankara'nın ilçeleri var. Ulus, Çankaya ve sırasız bir liste şeklinde. Bunu yapalım. En baştan yapıyorum. İyi takip edin. Sıralı liste olduğu için arkadaşlar all'la başlıyorum. Alta geliyorum. Hatta şöyle biraz alalım. Li diyorum. Bakın İstanbul. Burada type belirtmeme gerek var mı? Yok. Zaten otomatikmen bir atıyordu. İstanbul'u yazdım. Ve li'yi kapattım. Alta geliyorum. Bir li daha var. Bu arada arkadaşlar biraz daha içeriden başlarsanız eğer yazarken hani daha güzel görünür ve hangisi hangisinin alt başlığı daha net görebilirsiniz. Aynı hizada yazarsanız da çalışır. Orada bir sıkıntı yok. Fakat daha temiz görünür. Şimdi li yazdım. Ankara dedim. Burada arkadaşlar eğer ki sizin yazacağınız başlığa ait bir alt başlık varsa burada o başlığa ait li'yi kapatmıyorsunuz. Alt başlıkları oluşturduktan sonra en son kapatıyorsunuz. Bu kısım önemli. Ankara yazdım. Ankara'nın alt başlığı olduğu için kapatmıyorum. Ankara'nın biraz daha altından başlıyorum. Ankara'nın alt başlığı olduğu için. Normalde solda da çalışır, sağda da ama dediğim gibi alt başlık olduğu belli olsun. Şimdi Ulus ve Çankaya sırası liste. O zaman ne yapacağım? Ul diyeceğim. Type olarak da disk deyip ben türümü belirleyeceğim. Yani disk içi dolu yuvarlak şekilde sırala. Tamam. Li diyorum. Ulus.
Küçük slash li ve son olarak li diyorum. Çankaya küçük slash li. Sırası listelerim kısmı bitti. O zaman ne yapacağım? Şurada açmış olduğum, bakın ulu kapatıyorum hemen. Buna dikkat edin. Adım adım gidiyorum. Şurada li açmıştım. E benim Ankara'nın alt başlığıyla işim bitti. O zaman li'yi şimdi kapatıyorum. Aynı hizada. Böylelikle temiz bir şekilde hangisini açıp kapattığımı görebiliyorum. Bakın ulu açtım, ulu kapattım. Li'yi açtım, li'yi kapattım. Devam ediyorum. Sırada ne var? Sırada İstanbul Ankara'nın devamı olan İzmir ve Eskişehir var. O zaman yine bir li açıyorum. İzmir diyorum ve li'yi kapatıyorum. Son olarak Eskişehir'de yazıyorum. Ve li'yi kapatıyorum. En üstte bakıyorum arkadaşlar. Sıralı liste all etiketini açmıştım. En altta all etiketini kapatıyorum. Kaydettim. Şimdi bakalım ne yapmışız. Bakın İstanbul, Ankara, Ulus, Çankaya, İzmir, Eskişehir. Zaten arkadaşlar şu kodun iskeletine bakınca çıktıya benziyor. Bakın düz gelmiş, içeri girmiş, dışarı çıkmış. Bu da düz gelmiş, içeri girmiş, dışarı çıkmış. İşte bu yüzden biraz daha alt başlık olarak sağda yazın diyorum. Böylelikle hem neyi açıp hem neyi kapattığınızı görebilirsiniz. Hem de az çok kodu çalıştırmadan iskeletini görmek size bir e, ön deği sağlar. Bugünün konusu bu kadardı arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere.